Karlar Kraliçesi ve iki çocuk. Evvel zaman içinde çok uzaklarda büyük ve güzel bir şehir varmış. Bu şehirde birbirlerini kardeş gibi seven iki çocuk yaşarmış. Kay ve Gerda. Kay cesur ve meraklı bir çocukmuş, Gerda ise sevgi dolu ve sadık. Onlar her gün birlikte oynar, kahkahalarla dolu zamanlar geçirirlermiş. Gerda'nın büyükannesi çok sayıda masal bilirmiş. Çocuklar her akşam onun etrafına toplanır, anlatacağı yeni hikayeyi merakla beklerlermiş. Bir gün büyükanne gözlerini hafifçe kısarak çocuklara seslenmiş. "Çocuklar, bugün size Karlar Kraliçesi'nin masalını anlatacağım." Çocuklar heyecanla büyükanneye yaklaşmış. Büyükanne anlatmaya başlamış. Karlar Kraliçesi, kışın her yeri kaplayan beyaz örtünün sahibidir. O, kar tanelerini fısıltılarla dans ettirir, rüzgarı dilediği gibi yönlendirir. Ama en korkuncu şudur ki, bir çocuğun kalbine soğuk dokunuşunu bırakırsa, o çocuk bir daha asla eskisi gibi olamaz. Kay ve Gerda büyük bir hayranlıkla masalı dinlemişler ve gece olup yataklarına çekilmişler. Fakat büyükanne ne kadar da haklıymış. Çünkü ertesi sabah şehir bembeyaz bir örtüyle kaplanmış. Her yer kar içindeymiş, çocuklar sokaklara dökülüp kızak kaymaya başlamışlar. Kahkahalar ve neşe dolu sesler her yere yayılmış. O sırada büyük bir kızağın geçtiğini görmüşler. Koca beyaz geyikler tarafından çekilen bu kızağın sahibi kim olabilir ki? Meraklanan Kay, kızağın arkasına tutunmuş. Diğer çocuklar bir süre sonra kızağı bırakıp geri dönmüşler. Ama Kay tutmaya devam etmiş. Kızak gitgide hızlanmış, şehrin dışına çıkmış ve soğuk, karanlık bir ormana ulaşmış. En sonunda kızağın üstündeki kişi dönüp Kay'a bakmış. Bu kişi bembeyaz pelerini ve buz gibi gözleriyle Karlar Kraliçesi'nden başkası değilmiş. "Çok üşümüşsün, gel yanıma otur," demiş kraliçe, buzdan bir gülümsemeyle. Kay, büyülenmiş gibi kraliçeye yaklaşmış. Kraliçe peleriniyle onu sarınca içini garip bir sıcaklık kaplamış. Ama bu sıcaklık sevgi dolu bir sıcaklık değilmiş. Aksine içindeki tüm sevgiyi ve neşeyi donduran bir soğukmuş. Kay usulca gözlerini kapatmış ve kraliçenin yanında donmuş gibi sessiz kalmış. Karlar Kraliçesi Kay'ı yanına alarak bembeyaz buzdan şatosuna götürmüş. Şatoya vardıklarında onu buzdan bir heykelcik gibi hareketsiz bırakmış. Kay'ın yokluğuyla şehir sessizleşmiş. Gerda en yakın dostunun ortadan kaybolmasına inanmak istememiş.
Günlerce Kay'ı aramış, her köşeye bakmış ama hiçbir iz bulamamış. Sonunda karlarla kaplı ormana doğru yürümüş. Yolun ortasında tuhaf bir kulübeye rastlamış. Kapıyı tıklatınca kapıyı büyükanne kadar yaşlı ama gülümseyen bir kadın açmış. "Ne için geldiğini biliyorum yavrucuğum," demiş yaşlı kadın. "Kay'ı arıyorsun." Gerda başını sallamış. Yaşlı kadın onu içeri alıp sıcak bir çorba vermiş. Sonra arka bahçedeki karga ile konuşması gerektiğini söylemiş. Gerda kargaya Kay'ı sormuş. Karga, onun yerini ancak ormanda yaşayan küçük kız bilebilir demiş. Gerda teşekkür edip yola koyulmuş. Kısa bir yürüyüşten sonra küçük, şirin bir kulübe görmüş. Kapı açılmış ve içinden kıvırcık saçlı, neşeli bir kız çıkmış. "Hoş geldin, seni bekliyordum." Gerda şaşkınlıkla içeri girmiş. Küçük kız Gerda'ya yemek vermiş ve ateşin başında onu dinlemiş. Sonra bahçedeki güvercinlere fısıldamış. Güvercinler hep bir ağızdan ötünce küçük kız Gerda'ya dönüp, "Güvercinler, Kay'ın Karlar Kraliçesi tarafından kaçırıldığını söylüyor. Onun şatosu kuzeyin en uzak noktasında. Ama oraya nasıl gidileceğini geyikler biliyor." Gerda küçük kıza teşekkür etmiş. Küçük kız iki güçlü geyiği kızağa bağlamış ve Gerda'yı kuzeye doğru yollamış. Gerda ve geyikler günlerce yol almışlar. Lapa lapa kar yağıyor, soğuk iliklerine kadar işliyormuş. En sonunda bembeyaz bir şatonun önüne gelmişler. Gerda içeri girip Kay'ı bulmak için seslenmiş ama sadece yankısını duymuş, derken buzdan bir kapı görmüş. Kapıyı açınca içeride donmuş gibi duran Kay'ı bulmuş. "Kay!" diye bağırmış Gerda. Ama Kay kıpırdamıyormuş bile. Gerda'nın gözleri dolmuş, çok sevdiği arkadaşını kaybettiğini düşünerek ağlamaya başlamış. Ama tam o anda bir mucize gerçekleşmiş. Gerda'nın sıcak gözyaşları Kay'ın üzerindeki buzu eritmeye başlamış. Buzlar çözülmüş, Kay'ın bedeni titremiş ve gözlerini açmış. "Gerda, seni gördüğüme çok sevindim." Gerda mutlulukla Kay'a sarılmış. Kay, Karlar Kraliçesi'nin gitmiş olduğunu ama her an dönebileceğini söylemiş. İkisi hemen geyiklerin çektiği kızağa atlayıp şatodan kaçmışlar. Günler sonra şehirlerine varmışlar. Aileleri onları sevinç gözyaşlarıyla karşılamış. O günden sonra Kay ve Gerda birbirlerinden hiç ayrılmamışlar. Ve ne zaman gökyüzünden kar taneleri süzülerek inse, Gerda Kay'a bakıp gülümsermiş. "Unutma Kay, sevgi her zaman buzları eritir." Ve Kay da gülümseyerek başını sallarmış. Son.